Ee, alkolü bıraktım. Ramazan'la da hiç alakası yok, onu da söyleyeyim yani. Ee, içiyordum, komple bıraktım. Ee, vücudum sağlıklı hale geldi. Zaten bir kere daha söylemiştim yayında bunu. Ondan sonra arkadaşlar su içmeye başladım. Çok fazla su içiyorum. Hiç içmiyordum. Beni hiç su içerken siz de görmediniz. Her gün en az on iki bardak falan su içiyorum yani. O da bütün vücudumdaki böyle toksinleri, işte şeyleri falan attırttı.
Oh.
Çok daha sağlıklı oldum. Bir tane hava temizleme cihazı aldım. Öksürerek uyanıyordum. O havayı temizliyor şu anda. Tertemizim o konuda da. Tek eksiğim sigarayı fazla içiyor olmam kaldı. Onu da inşallah bırakacağım.
Onu da siz zaten chat'e direkt yazdınız beyler. Bir Allah aşkına herife yavaş mı yüklensek acaba? Adama. <chuckles> Yemin ediyorum.
Doldurayım.
Ver, hatta dur size detoks su yapmayı öğreteyim mi arkadaşlar? İster misiniz? Çok lezzetli, kaliteli su nasıl yapılıyor? Onu öğrenmek ister misiniz? Yani internette bununla ilgili videolar var. Ben de izledim. Hani hem vitaminli oluyor, hem faydalı oluyor, hem de su sevmeyenler için müthiş bir şey. İster misiniz? Yapalım mı? Abi evinize gelmek istiyorum. Zor o iş Adem şu an ya. Pandemi var brom be. Tamam. Dur. Getiriyorum ben size malzemeleri. iki saniye bekleyin beni.
Toksinlerimizden arınıyoruz beyler.
Kral bayağı sardı ya o işe.
Şimdi harbiden yapmış bir de çok güzel ya.
Ama çok değişti ya. Yüzü geldi adamın.
Evet evet. Daha enerjik yani şu an. İyi oldu bayağı.
Diren abi sen de süzülmüşsün ama kostümde gördüm.
Kanka ben bir şey söyleyeyim mi? Harbiden o kaç dakika? yirmi dakika mı dans ettim? Yarım kilo terledim yemin ediyorum.
on üç dakika abi.
<laughs> Sen giymeden önce belki süzülmemiştin ama çıkardığında baktım gayet.
Kanka vallahi harbiden vücudumdan sıvı attım ya yirmi dakika.
Getirdim. Şimdi o lazım olan şeyler, malzemeler tamamen bunları e,
Abi şu an bu arada bize su tarifi veriyorsun değil mi? Sağlıklı su
ta,
Detoks suyu.
tarifi.
ta, taşak geçecekseniz vermeyeyim. Detoks su nasıl hazırlanıyor? Onu anlatacağım. Basit bir tarif zaten. Unlost su tarifi veriyor diye koyacaklar bunu da biliyorum ama anlatacağım çünkü faydalı olduğuna inanıyorum. Bana suyu sevdirdi. Zaten bin bir tane video var bununla alakalı. Çağla Şikel'in bile e, detoks su videoları var. Farklı farklı kokteyller hazırlıyor böyle. Ben şimdi burada <laughs> Ansu. Ansu diyelim mi bunun adına? Cansu. Cansu, Cansu olsun bunun adı. Cansu nasıl hazırlanır onu göstereceğim arkadaşlar size.
<laughs> Çok
Can, can
Tarif
iyiymiş ya.
suyu.
P'si büyük olsun.
O, ona da şimdi Amsu falan geyikleri gelmeden ben yapayım Diren'in yapacağı şakaları.
<laughs>
Kapattım orayı da. Seviyeli bir şekilde devam edelim.
Abi ergenler can kulağıyla dinlesin bunu bak. <chuckles> CanSu yaptırıyor adam.
mister Dentist mister Dentist onuncu ay selamlar. İyi yayınlar demiş. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Şimdi terbiyesizleşmeden gidelim. Arkadaşlar yaş nane.
Nane çok güzel bir şey. Kokteyllerde de kullanılıyor. Birçok e, yemekte de kullanılıyor. Hani biliyorsunuz kurumuş hali zaten Haydari'de ve benim cips sosumda falan da kullandığım bir şey. Yaş nane böyle ıslak olacak, taze olacak.
Abi salatanın yarısı gitti soyunca.
Evladım bu ne?
Acele olunca yarısı gitti salata.
Böyle bir şey getirdi bana arkadaşlar. Yani soyacağım anasını anasını sikmiş salatalığın.
Bir şey diyeceğim. O ev batar ben söyleyeyim.
Salatalığa bak amına koyayım.
Kanka.
Dedim ki yani rica ettim şu salatalığı bir soy dedim. Amına koymuş atmış salatalığın.
Kılıçla mı soydun abi?
Abi acele olunca yarısı gitti.
<laughs> Kılıçla mı soydun diyorlar kanka.
Baltayla mı soydun?
Oh!
Kanka e, elinin ayarını sikeyim seni almış bak yandan.
Oh! Orayı ayarlayamadım. Biraz fazla girdim. Abi bak orada sanat var.
Harika ya.
Burayı bilerek yaptım ben.
Neyse. Şimdi salatalık müthiş fresh bir şey. Asla baymaz. Bu detoks suda dikkat edilecek şeyler var. Ben önce ne alacak amına koyayım deyip kendim yaptım. Bok gibi oldu. Sonra araştırdım. Nasıl yapılacağını formülünü vereceğim size. Çünkü bu salatalığı fazla koyarsam çözünüyor suda ve mesela bir gün sonra salatalık suyu oluyor. Salatalık suyu istemiyoruz biz. Bunun çok az böyle kokusuyla esansını istiyoruz. İçindeki faydalı şeyleri suya bırakmasını istiyoruz, tamam mı? Nanemiz var. Nane müthiş bir şey. Her zaman çok faydalı arkadaşlar. Limon. Her şeye sıkın. Bol bol. C vitamini fıstık gibi. Bakalım Ocak, Şubat, Mart, Nisan. on üç Nisan'da paketlenmiş bu. Yani taze. Bir de arkadaşlar Evrim ısrar etti onda. İlla ondan da koy, illa ondan da koy diye. Kerem, tarçın vardı evde, getirebilir misin? Katı tarçın. Tek parça.
Kerem ama bir işlem uygulama kanka tarçın.
Çubuk çubuk tarçın.
Kanka bir şey yapmadan getir, olur mu?
<laughs> Soyma abi soyma. Lazım çünkü.
Ne yapacağım sanki?
<chuckles>
Kullanacağız.
Tarçın. Çok güzel. Bu da katı tarçın arkadaşlar.
İstiyorsan daha fazla getirebilirim. Yeterli.
Normalde tarçın bence berbat bir şey. Tadını sevmiyorum. Bak ama katı hali. Öyle toz gibi değil. Bunu suya bırakıyorsunuz. İçinde çözünüyor. Ve faydalı şeyleri bırakıyor. Mü- müthiş müthiş.
Soğuk suyum burada abi.
Kanka o ne yapıyormuş biliyor musun Cantu?
Suyumuz da burada. Efendim.
O şekeri düzenliyormuş kanka. Canın böyle cips çikolata falan çekiyor ya sağlıksız şeyleri.
Hah bak şimdi normalde uzmanı olmadan sağlıkla ilgili vitamindir, mineraldir şeylerden bahsetmeyiz ama hem Batu doktor hem de Evrim internetten araştırıyor şu an anladığım kadarıyla bir taraftan.
Onu düzenliyormuş.
Sen de faydalı kısımlarını anlatırsan Evrim, bence bugün faydalı bir şey yapmış oluruz burada.
Kanka ben o kadar anlamıyorum. Tarçını şeker hastaları falan da düzenlemek için kullanıyor.
Yaz, tamam. Limonlu su neye iyi gelir yaz abi o.
Evet, annem kullanıyor abi.
Tabii tabii ben biliyorum da işte yani.
Annemin de bu arada detoks suyu var ödem atımı için. Onda da tarçın kullanıyor.
Abi limonlu suyun alk- alkalisi de yüksek ya.
Hı hı.
Vücudun vücuttan o suyu da atıyor. Mesela bir litre içiyorsun, bir litre yüz gram su çıkıyor vücuttan falan.
Evet.
Sağlıksız bir vücuttan yani. Bir de abi bu limon konusunda hep şey diyorlar. Yok mideye zarar veriyor falan. Öyle bir şey yok yani. Midenin içinde zaten pH bir. Dolayısıyla çok asidik bir ortam olduğu için limon mideye falan da zarar vermiyor.
Kamerayı niye full screen?
Batu hocam peki limon çekirdeğinde siyanür varmış. Hepsini toplayıp yersen ölür müsün? Doğru mu?
Abi bana mail geldi sabah programından, ben gidiyorum.
Ya, yaz başla. Su tarifi veriyoruz
Burada.
<chuckles>
yaz. Su tarifi veriyoruz yaz.
Aynen öyle abi. Şu an su tarifi veriyoruz. Su tarifi. Çok iyi.
Arkadaşlar şimdi bu nane.
Buyur abicim.
Gördünüz naneyi tazeliğini. Şimdi bunu böyle ezerseniz olmaz. Bunu elle patlatıyorsunuz. İçindeki aroma çıkıyor. Şöyle göstereyim, koydunuz.
<chuckles> Sadece ortasını delmek isterseniz bende de var arkadaşlar bir taktik.
Bak öyle bir koku var ki şu anda elimde.
Onu gösteririm ben size.
Böyle naneli sakız yapışmış falan gibi. Çok güzel oldu. Yani bunların gözenekleri var dışında. Onlar patlıyor arkadaşlar elle patlatınca. Bak ezilmiş gibi oldu, görüyor musunuz?
Gördünüz mü arkadaşlar? Nusret gibi şaplaklıyorsun.
Bak patladı, o delikleri gördünüz değil mi? Patladı. Dur. Ver bebeğim. De, e, mavi nok mavi yer gözü bu konuşamıyorum.
Abi ne oluyor? İyi misin abi?
Şey skill'de. Renkler gitti bende şu anda. Ha, yeşil şeyler var arkasında. Neyse. Bunu böyle patlatıyoruz, tamam mı? Şimdi bunu koydum. Ben uzun uzun göstermeyeceğim size, direkt yapacağım. Hatta Kerem yapar. Bu naneyi patlatacaksınız elinizde böyle. Bir yere sürtmeyeceksiniz. Duracak üzerinde. Suya bırakınca aromasını bırakacak o da. Salatalık. Salatalığı keseceğiz arkadaşlar.
Ama yani düzgün keseceksiniz arkadaşlar normalde.
Neyse abi sen yapıyorsun galiba orada. <laughs>
Ben yapıyorum da şey ya, şöyle bir şey var. Kameranın kablosu çok kısa.
Ha, evet evet. Hiç oynamadı. Donuyor. Fotoğraf alıyor sonra.
Zaten çok pratik yapacağım. Kerem yardım eder bana. Salatalığı da arkadaşlar şöyle kesebilirsiniz. <laughs> Bizde görek yazmış biri. Salatalığı şöyle kesebilirsiniz. Yüzümü görünce buraya zoomlamıyor da kamera. Öyle bir akıllı kamera olduğu için. Hah. Bak böyle kesebilirsiniz. Bir de şöyle kesebilirsiniz. <laughs> Ne oldu Kerem? Düşüyor muydun? Maymun gibi geldin.
Yok göz odak bozulmasın diye yerden geleyim dedim.
Bu çok ince bir kesim tabi. Şöyle kağıt gibi oluyor.
İnce mi keseceğiz, kalın mı kanka? Orayı ben de anlamadım şimdi.
Kanka ya şimdi tasarımı bile var bunun. Zevkine göre yaparsın yani. Bu ince kesimin amacı yüzey alanını genişletmek. Bir şeyin yüzey alanını genişletirsem suyla daha çok temas eden, yani yüzeyler temas ettiği için sadece daha çok verim alırsınız böyle uğraşırsanız benim gibi ipince. Keremcim sen onları patlat.
Nane ister misin çocuk adam?
<laughs> Sonra bundan az koyacağız arkadaşlar. Salatalıktan çok koymayacağız dediğim gibi.
Nane de koymamak lazım.
Şimdi limonu göstereyim. Nerede limon? Burada.
Bunu yani deneyin. Benim şeyimi biliyorsunuz. Ee, <laughs> sporcu içeceği demişler ona. Oyuncu suyu demişler. Tarifim var ya bir tane. Çok ferahlatan yazın işte ayranlı, limonlu ve maden sulu. Mesela onun gibi bu da çok güzel bir şey. Mutlaka deneyin evde. Hatta bir sürahiye yapın, evdekiler de içsin yani. Bunun birine zarar verme imkanı yok çünkü. Bayağı da faydalı bir şey. Oyuncu içeceği. Canım su çekti diyor. Dur daha nasıl çek? Bak çektirteceğim canınızı su. Hiç su içmeyen bir adam olarak. Evet, Kerem mesela toptan yapıyor. Göster Kerem.
Toplu arkadaşlar. Toplu katliam. Benim eller minik biraz.
<chuckles>
Limon.
Bunlar hazır Cantu Beyciğim.
Yemek programlarında oluyor ya, malzemeyi gösteriyorlar, bir de yapılmış hâlini gösteriyorlar.
Bunu kesmeyelim.
Yani limonu yıkamadık şu an ama nasıl yapalım onu?
Gerek yok ki yıkamaya.
Yıkamaya gerek yok abi, sık gitsin ya. Limonun artanı da Diren abiye verelim, saçına sürer.
<chuckles>
Ay canım limon çekti.
Limon da arkadaşlar en güzel kesmenin yolu şöyle yatay keserseniz bunu ince bir şekilde iki taraftan da su bunu emecek hızlıca. Yani üçgen, nasıl diyeyim, karpuz dilimleri gibi kesmeyin limonu da. Bunun içindeki çekirdekleri çıkartıyoruz. Çünkü su içerken ağzımıza sert bir şey gelmesini istemeyiz. Kerem limondan da şöyle dört beş ince dilim.
Patlattım.
Ne yapalım? Büyük kaba yapalım. Evde böyle gezen biri var sürekli ya.
Limon yiyorum limon. Çok güzel. Yarasın beyler.
Tamam. Limonun faydalarını Batu sen de hem kendi bilgilerinden hem de internetten emin olduğumuz bilgilerden tane tane bahsedebilirsin. Unlost limon kesmeyi öğretiyor. Baba şimdi o basit bir şey de hepsini bir araya getirince çok güzel oluyor. Orayı görüşeceğiz. Ee, Süper Titiz. Şu mübarek ayda Melih kardeşimize acil şifalar diliyorum. Bir an önce sağlığa geri dön inşallah. İnsanlara köstek değil de destek olduğun için ayrıca tebrikler. Yayınlar kralı. Eyvallah. Ninja Fear, Seri Also, Sinop, Noob Master hoş geldiniz. Alihan Kalaycı abi detoks su tarifini annemle izliyoruz. Aman dikkat diyor. Anneciğim, Alihan'ı çok seviyoruz. Sevgili Ankara'daki anneciğim. O bizim çok sevdiğimiz bir e, izleyicimiz, kardeşimiz uzun yıllardır. Size de iyi seyirler diliyorum. E, su tarifi bittikten sonra yayını lütfen kapatın. Farklı bir boyutta devam ediyor çünkü. <laughs> E, Wispa...
Golfe gelmeyin sakın.
Golfe falan anneciğim aman diyeyim.
Teyzeciğim, teyzeciğim bir de Alihan sizin yazdığı sattı. Borçları vardı. <laughs>
<laughs> O paraya bilgisayar aldı.
<laughs>
Tamam yeter yeter. Çok fazlasına gerek yok.
İstediğin kadar yaparsın abi.
Aynen. Şey, o da tamam, o da tamam.
Güzel güzel.
Neyimiz eksik?
Her şeyimiz tamam.
Tamam.
Ezilmiş nane pönçüklerimiz burada.
Şimdi bunlarda da arkadaşlar mesela tarçın hiç kullanmadıysanız hayatınızda buna hep kalibrasyon yapmak lazım. <laughs> Müzikli kesiyor. Ee, çok koyarsanız her şeyi bok edebilir. beş litre suyu çöpe atmak zorunda kalabilirsiniz. İçindeki salatalıklarla, limonlarla ve nanelerle beraber. Az az koyun önce. Damak tadınızı öyle bulun. Yani bu çok önemli bir şey. Mesela Kerem bilir, benim bir yemeği yemem bir saat, bir buçuk saat sürer normalde yayın dışındayken. Seremoni gibi olur böyle. Bir zeytinyağını ayrı bulurum, dökerim. İşte limonu ayrı keserim. Lime'ı bilmem neyi. Tuzunu ayrı atarım. En sevdiğim tadı buldum dolayısıyla. Çok keyif alarak yemek yiyorum. Yani siz de yemek yerken dikkat edin. Bilmediğiniz şeyleri fazla koymayın. Özellikle sos çok tehlikeli bir şey. Baharat çok tehlikeli bir şey. Fazla koyarsanız yemeği mahvedebiliyor. Bunlara dikkat ederseniz daha çok keyif alırsınız ömür boyu yemeklerden.
Evet abi, baharat.
Tamam.
Oo, malzemelerimiz.
Şimdi limonlar kesildi. Çekirdekleri çıkartılmış şu şekilde. Anlıyor. Limonu sıkmıyoruz.
Ben şöyle bir dakika abi gözüksün.
Hı. Limonları attık arkadaşlar içine böyle cıp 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 cıp.
Nane ponçiklerimiz.
Naneler. Of, çok güzel kokuyor. Bak Kerem'in kuvvetli basketbolcu elleri nasıl patlatmış. Naneleri de bırakıyoruz içine. Ben naneyi çok sevdiğim için biraz daha koyacağım. Şöyle tam yeter herhalde. Çünkü çok koyunca nane suyu olur. Ya da limonata olur bu. Ya da salatalık suyu olur. Az koymak lazım, onu unutmayın. Sadece suya bir dokunuş yapacağız yani, çok ufak.
Buradan da ne kadar istersen kral.
Salatalıklardan da alalım. Ben kaç litre bu? iki litre falan. Şu kadar salatalık atacağım içine. Tamam. Şimdi bir de arkadaşlar çok fresh oldu bu arada. Şöyle bir
Tarçınımız.
bu arada çok sert bak, kırılmıyor direkt. Bayağı bir sert. Ah. Yani dolayısıyla çözülmeyecek. Oh bak kokla bir. Tarçından da attım içerisine.
Ben şimdi bunu karıştıracak bir şey getiriyorum.
Şimdi bu suyu sevmek için ben hiç su içmeyen bir insan olarak çok kafa yordum, çok araştırdım. Soğuk su çok daha lezzetli bir şey. Ee, evde mesela buz şeyi vardır, doldurursunuz. Buz da koy- buz var mı Kerem? Buz, buz atmanızı öneriyorum ben buna.
O soğuk zaten.
Buz varsa heh, o pipetle içerim ben şimdi bunu.
Ha.
Tabi bunu yaptığınız anda arkadaşlar belli başlı şeyler kendini içeriye bırakıyor zaten. Şöyle göstereyim. Bakın gördünüz mü? O böyle limon cibilleri, nanenin o aroması şu anda dökülüyor içerisine. Bunu çok karıştırıp kurcalamayacağız. Zamanla suyun içerisinde bu halini alacak. Yani bir dört beş saat yeterli. Şimdiden tabii suyun tadı çok değişti ama Beklerseniz çok güzel bir suyunuz olacak. Yani bunu lütfen deneyin.
Dolapta bekletmek mi daha iyi yoksa normal sıcaklıkta mı duracak?
Abi soğuk içmeyi seviyorsan dolapta, tabii sıcaklık çok önemli bir faktör. O kadar bilmiyorum bu konuyu. Bir şeyin sıcaklığıyla oynadığında e, tadı da değişebilir.
Ta-
Ben sadece buna buz atıyorum soğuk olsun diye. Her zaman soğuk içmek istiyorum çünkü.
Abi soğuktan buna bir şey olmaz. İçerisindeki vitaminler de soğuktan zarar görmez. Sıcak olması daha iyi.
Yani bu e, can suyu çok güzel duruyor hakikaten. Can suyu gibi böyle. Camın içinde su.
Evet, görüntü de hoş oldu yani.
Ya görüntü hoş yani, bir margarita'ya benziyor aslında. Margarita değil, yanlış söyledim.
Evet.
Mojito'ya benziyor şu anda. Sonra da afiyetle hazır olduktan sonra içebilirsiniz.
Az malzemeli bir mojito. Can suyu, tüm hakları saklıdır.
Çok hafif bir naneli sakız aroması gibi bir şey var mesela. Daha tabii tarçını alamadım, çözünmemiş hiçbir şekilde. Nane direkt geliyor. Salatalık var çok az böyle. Sanki çok böyle çok hafif böyle salatalık ağzımda kalmış gibi. Yemek yemişim, salatalık yemişim de.
Oha içinde içinde ne varsa bildin abi, helal olsun.
Ortalarında da şöyle.
Hayır ama tadını anlatıyorum kanka, böyle taşak geçeceksek de kapatayım yayını falan gideyim amına koyayım yani.
<chuckles> Kanka. Küfür bak taşak falan deme Alihan'ın annesi izliyor.
Aa çok aa özür dilerim, özür dilerim.
Teyzeciğim. Teyzeciğim Alihan ne oldu? Bıçak yarası iyileşti mi Alihan? <chuckles>
<laughs>
<laughs>
Şimdi ona bir vodka koyacaksın üf demiş.
<chuckles>
Abi su içiyoruz sadece. Bıraktık o işleri.
Hı. Bayağı içilebilir. Çok güzel bir su oldu arkadaşlar bu. Bunu bekletin öyle için. Bir de susadığınızda için. Yani kola tüketmeyin, örnek veriyorum. Bunu buzu basın. Böyle üç litre içersiniz yemin ediyorum bundan. Su tarifimiz can su.
Bir şey söyleyeyim mi? Harbiden çok güzel duruyor ya.
Bitmiştir. Evet.
Bunu sanki bir restorana gelmişim de sanki bir restorana gelmişim de üç haneli kitleyeceklermiş gibi.
Kanka helal olsun, tebrik ediyorum. Kendinle alakalı
Harika.
kendinle alakalı ufak bir güzel gelişmeyi bile hemen herkesle paylaşıyorsun gerçekten.
Ben severim abi emin olduğum faydalı bilgiyi paylaşmayı, biliyorsun.
Bir hafta denedi arkadaşlar, emin oldu, bugün hemen anlattı.
Bakalım konu buradan nasıl cezaya dönecek.
Evet evet yani bir, e, emin olmam lazımdı. Berbat bir şey de çıkabilirdi sonuçta. Şimdi bir keyif sigarası yakılır bunun üzerine işte.
Vallahi işte ha, bir onu bıraksak bir de üstüne spor yapsak olacağız abi.
Sağlıklandığımıza göre.
Ben bıraktım abi yirmi beş gün evde herkes taşak geçti. Karşımda böyle fosur fosur.
<chuckles> Komikti ama. <chuckles>
Yani Alihan kapat yavrum bilgisayarı, kapat kapat, unutuyorum. Suyun içine odun koymak mı muazzam diyor. Cilo hoş geldin. Kaan Yıldırım, peki Manisa mesir macunu ile Starbucks <laughs> çay, çay tea latte yapmayı düşünüyor musun? Yok kanka. Kardeşim iyi yayınlar olsun demiş. Kanun Zep iki yüz bit atmış sağ ol. Whisperco on sekizinci ayını kutluyor. Ve şey olacak, göreceksiniz. Biraz daha kilo vereceğim. Sonra spora başlayacağım. Biraz Rıza muhabbeti gibi oluyor böyle söyleyince de. Yapacağım bunları.
Yok yok.
Ali Tedaş selamlar beşinci ay.
Ziya da olur aga.
Hoş geldin Testaş.
Ali
Benim be
Ali Ateş.
Ateştaş'tır o kanka.
beşin dördü abi.
Eylem senin personal trainer'ın benim diyor. Baya sağlık konusunda uzman bir arkadaş.
Helal be P T A lane.
Ama otuz kilo.
Görüyor musun Diren abi neler varmış?